Pankreasın baş, boyun, gövde ve kuyruk kısımları vardır. E, kanserlerinin yerleşimine göre de yapılacak cerrahinin boyutlarına karar veririz. Eğer pankreas kanseri e, hastanın pankreasının kuyruk kısmındaysa bu durumda sınırlı bir cerrahi ile pankreası şuradan keser, dalağı da içine alacak bir cerrahi ile distal pankreatektomi dediğimiz ameliyatı gerçekleştiririz. Eğer pankreas kanseri e, gövdesinde ya da boyun kısmına yakın alanda yer işgal ediyorsa bu şekilde e, bu durumda pankreası buradan itibaren keseriz. Dolayısıyla pankreasın büyük bir kısmını da almak gerektiği için buna da subtotal pankreatektomi denir. Genellikle bu ameliyatların her ikisinde de dalağı da içine alan bir cerrahi gerçekleştirilir ve e, bu tür cerrahiler sıklıkla karaciğerin arkasından geçen portal ven dediğimiz damarın sol tarafındaki bölgeyi içine alan cerrahiler olarak adlandırılır.